Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Granny bir nokta sekiz Remake versiyonuna yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz arkadaşlar. Çok büyük bir güncelleme geldi. Oyuna mini game eklendi, yeni karakterler eklendi, yeni yerler eklendi. Bir sürü yeni bir şeyler var arkadaşlar. Hepsini bu videoda sizlere göstermeye çalışacağım. Şimdi öncelikle ana menüye girdiğimizde versiyon bir sıfır bir güncellemesini görüyorsunuz ve yan köşeye bir mini game geldi. Ve bu mini, mini game ne biliyor musunuz arkadaşlar? Herkesin bilmiş olduğu <laughs> Buckshot Roulette oyununun Granny versiyonu. Yani dedeyle V S atıyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz Grandpa Roulette oynayacağız. Yani böyle bir yeni bir özellik getirmişler. Bunu daha sonraki videoya saklıyorum. Eğer o videonun da daha hızlı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar sizden şöyle bir beş bin beğeni bekliyorum. beş bin beğeni geldiği anda dedeyle V S atacağız arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Bu dedeye karşı V S atacağız. Bakalım ya o ya ben. Bu V S'nin sonucunda kim hayatta kalacak? Onu sonraki bölümde görmüş olacağız. Şimdi onun dışında yeni güncellemeye bakacak olursak. Şimdi buraya girdik. Burada çok fazla bir değişiklik yok. Asıl değişikliği More Options'ta görmüş olacağız. Zorluğumuzu normal yapalım çünkü her şeyi size göstermem lazım. Burada dediğim gibi çok fazla bir değişiklik yok arkadaşlar. Asıl değişikliğimiz More Options'ta. Bakın buraya ne ayarlar geldi. Tabii ki de burada da çok fazla bir yenilik görmüyorsunuz. Ama bunu bir kere yana kaydırdığımızda yeni özellikleri görmüş oluyorsunuz. Şimdi Granny üçteki robotun ta kendisi Granny bire de geldi arkadaşlar. Artık bunu bahçede görmüş olacağız. Onun dışında ekstra itemlar geldi. Bu işte The Twins'teki ve öbür versiyonlardaki silahları getiriyor. Mirror Mode var. Bunu kapatalım şimdilik, böyle oynayalım. Normalini oynayalım. Slendrina'nın annesini getirmişler arkadaşlar. Slendrina'nın annesi artık evde gezebiliyor. Stone Granny var. Taştan Granny diye anlamına geliyor. Neden böyle bir şey var bilmiyorum ama bunu bir deneyeceğim. Bunu da bir açalım. Slendrina'mız var. Slendrina'yı açmayacağım. Slendrina çok bug'lı oluyor. Deafened Grandpa gelmiş arkadaşlar. Bu da işte Grandpa'nın duyumla alakalı bir olayı. Başka açmamıza gereken bir şey var mı? Yok. Shotgun Grandpa filan filan. Bunları gördük. Yeni ayarlarımız bu şekilde. O zaman hazırsak hemen bir deneme yapalım. Bunu buradan kapatabiliriz. Onun dışında buradan çevreyi yağmurlu yapabiliyoruz. Artık yağmur yağdırıyoruz arkadaşlar. Burada işte akşam, sabah ve yağmur modunu görebiliyorsunuz. Başka bir şey değiştirmeye gerek var mı diye bakıyorum. Buraları, bu ayarlar normal. Tamam, okeyiz bence. Artık oyunumuza başlayalım. Ana menüde bir ses yok nedense. Onu tam anlamıyla çözemedim. Şimdi play tuşuna basarak oyunumuzu başlatıyoruz, başlatıyoruz arkadaşlar. Hayırlı olsun. Yeni güncelleme, yeni heyecanlar. Ve evet, artık Granny birin yeni bir başlangıcı var arkadaşlar. Şimdi ama oyunun sesi niye yok? Oyun bir dakika, burası da mı değişmiş? Heh.
Sesi getirdik de bir dakika, adam kendisine özel ayarlar menüsü getirmiş. Sen ne diyorsun? Evet, neyse onu bunu geçin arkadaşlar. Asıl olayımız dediğim gibi artık Granny birde giriş ekranı var. Şimdi eve gitme yolumuzu gösteriyorlar burada. Şöyle gideceğiz. Hani biliyorsunuz bu zaten normal sinematik olarak gösteriyordu. Artık kendimiz gidiyoruz abi. Slenderman falan çıkıyor mu etrafta? Yok. Yolumuzda, patika yolumuzda ilerlerken bir anda Granny'nin evi çıkıyor. Aynen öyle. Granny'nin evini artık böyle yakından görebiliyoruz arkadaşlar. Kapıya geliyoruz ve kapıyı çalıyoruz. Kapıyı çaldıktan sonra bir anda arkamızda belirip Granny Reis elini vuruyor bize. Buraya tam olarak geliştirirler diye düşünüyorum. Evet, oyunumuz başladı. Hadi bakalım. Get out here. Buradan çıkmalıyız. Çıkalım. Lazerlerimiz yine var. Ama dede yanda so- başladı. Şimdi ne farklılıklar var? Araştırmaya başlayalım. Lazerler her yerde. Lazercikler. Burada bir şey var mı? Yok. Bu ne? Ha, Revolver Gun. Evet, yeni silahımız arkadaşlar. Oyundaki yeni silahımızı gördük. Ee, The Twins'teki silah getirildi. Granny havaya uçtu. Burada başka bir şey yok. Slenderman'ın annesi ne, ne etrafta dolanıyor acaba? Kafamda deli sorular. Alarm verdik. Tamam, geç. Down. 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 Her şeyi kırdık. Ee, Slenderman'ın annesi falan ses duyabiliyor mu acaba? Burası ne olmuş lan? Ayda. Burada niye böyle bir yer var? Bu zehirli bir gaz mı? Çözemedim. Böyle bir ortam yapmışlar. Değişik değişik. Kamera sistemi var. C C T V zaten ilk versiyonda göstermiştim size. Burada başka bir şey yok. Direkt bahçeye gidelim bakalım. Bahçedeki robot kardeş ne yapıyor? Robot reis. Ben geliyorum. Bir yere ayrılma. Robotu patlatabiliyoruz mu? Onu da deneyeceğiz. Hepsinin denemesi gelecek. Evet. Revolver'ı burada yap yapabiliyoruz arkadaşlar. Revolver'ın yapma yeri artık bu taraf. Parçaları buraya getireceğiz. Onun dışında robot yok lan. Robot nerede? Robot reis. Bir dakika, ben buradan geçince... Evet. Her türlü lazerden geçersiniz ölüyorsunuz. Bunu daha ayarlamamışlar. Yapacak bir şey yok. Bence lazerin patlama noktasına göre ölüm verse daha güzel olur. Robot reis nerede? Şeyde mi acaba? Aa, robot reis burada lan. Salonun ortasına koymuşlar. Selam. Evet, evde dolanıyor.
Nasıl shotgun parçası var. Bunlar var. Şunu bir kırabilir miyim? Tamam, kırdık abi. Granny, dede veya Slender'ın annesini şu anlık görmedik. Kendilerini. Birazdan görürüz ama. Okey, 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 okey. Şurayı da kıralım. Şunu da kır. Oğlum ses çıkarma ya. İki dakika dur ya. Şimdi bununla da öbür tarafın yan tarafı kıracağım. Şimdi hızlıca bulmamız gereken ilk parçamız bence kitap olmalı. Kitabı bulmalıyız. Granny burada. Granny'nin tipi mi değişmiş? Granny'nin tipinde bir değişiklik fark ettim he. Var bir şeycikler. Granny koş, Granny koş. Bir şeyler oluyor. Ya Granny kendi çıkardığın sese gidiyorsun ya. Buraya gel. Yukarıda bir şeyler oluyor. Koş. Bir kontrol et. Tamam, o gitti. Şimdi biz çıktık. Kitaba bakalım. Kitap, kitap. Kitap yok mu kitap? Kitap yok mu hocam? Kitap nerede? Alem verdi. Oh no. Geliyor, geliyor. Oha, oha. Granny. Granny'nin elinde sapan var. Şaka mı bu? Hayda. Artık Granny'nin de silahı var arkadaşlar. Granny sapanla ateş ediyor. Dede ateş eder gibi. Yanıma falan taş geldi. Elindeki şimdi gördüm. Ben dedim eli niye garip gözüküyor? Demek ki şeymiş o. Sapanmış. Peki Granny'yi bayılttıktan sonra sapanını alabiliyoruz mu? Ha bak şu an elinde gözükmüyor sapan. Bizi görünce sapan atıyor galiba. Ben buraya geldim. Var mı burada bir şey yok. Slender'ın annesi ne tarafta? Ayıptır sorması. Verdik abi. Gel lan Granny. Bak sapan atacak. Sapan atamadan öldü. <laughs> Bunu da kırdık. Bunu aşağı attık. Demem. Bu ne? Batarya. Bataryayı bulduk. Üst katta da büyük ihtimalle Slender'ın annesi var. Öyle düşünüyorum. Dur bakayım. Ya da şurada. Şurada mı? E burada da yok. Oğlum Slender'ın annesini nereye koydunuz? Bodrum'a koymuş olamazlar. Bodrum çok saçma olur. Robot. Robotun burada ne işi var? Dede ne yapıyorsun? Dede neredesin? Robot neredesin? Granny neredesin? Herkes bir yerde ya. Allah! Granny, Granny sapanla vurdu beni. Ah bir daha vurdu. Lan sıkma. Ne oluyor lan? <laughs> Evet. Çok enteresan bir oyun haline gelmiş. İşte biz böyle güncellemeler istiyoruz ya. İşte böyle güncellemeler. Adamsın. Ver alarmı, ver alarmı.
Bak gene attı bak. Sapanı attı, kendisini havaya uçurdu şimdi. Ya hocam bir dur. Ya bir dur, git git peşimden gelme. Abi kitabı bulamadık. Kitap nerede ya? Ha, şakasız kitap nerede ya? Aşağıda mı? Saunada olma ihtimali yüzde kaç? Bakayım. Yo, temiz. Burada bir şey yok. Kitap yok. Kitabı nereye koydunuz ya? Tam kitap gereken yerde kitap yok. Bu arada oyuna yeni bir son da eklemişler galiba. Onu da bir bakacağız. Bakalım denk gelecek mi? Ben hala Slender'ın annesini göremedim açıkçası. Burada ne var? Ha, burada şeyler var. Geç. Kitap nerede? Kitap, bana kitabı getirin ya. Aşağı katta kim var? Burası da boş. Burada bir şeycikler var mı? Yok. Tamam, Slender'ın annesi büyük ihtimalle arkadaşlar onu uyandırdıktan sonra dolanıyor evde. Öyle düşünüyorum. Yağmur sesini duyuyoruz ama yağmuru tam olarak görmedik. Abi kitap burada ya. Şimdi kitap orada ya. Benim silaha ihtiyacım var. Silahı nasıl alabiliriz? Dedeye tuzak kurarak. Dede, dedeye nasıl tuzak kuracağız? İşte o kafamdaki deli sorular. Şimdi weapon key falan bulmamız lazım. Kitap çok kötü yere çıkmış ya. Burada bir değişiklik var mı? Yok. Buradaki smoke şeylerini görebiliyoruz. Bir numaralık şeyimiz var. Slender'ın annesi burada hala oturuyor. Kapı kilitlenmiş. Sapan atma Granny. Sapan atma Granny. Kendini havaya uçuracak şimdi. Boom. No boom. Niye boom? Lazere değmedi. Hayda. Oğlum ucundan döndü ya. Yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor. Seller akıyor. Arap kızı. Bu ne abi? Bu siyahlık ne? Şurayı da açamadık. Aşağı tarafları size göstermek istiyordum. Gidemiyorum ki. Şunu da havaya uçuracaktım. Bir silah bulamadım ya. Ya bir silah ya. Hocam bir silah verin ya. Dede nerede? Dedenin silahını bir şekilde alabilirim aslında da. O da zor ya. Nasıl yapacağız ki? Direkt ölüp tekrar başlayıp kitabı mı alsak? Böyle olmaz çünkü. Bunu açamıyoruz bunda. Hiçbir eşya da bulamadım şu an nedense. Aha dur bir dakika. Oğlum üç tane parça, dört tane parçacık eşya çıktı burada. Revolver yapabilir. Vuramadı ki. Hehe.
Oy, vuramadı ki. Tekrar vuramadı. Ha ha ha. Ha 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 ha. Tabii daha iki parçası var Revolver'ın. Ben onu bulana kadar. Aha. Yani elli defa şey yaparım. Ah! Bacak kırıldı. Sapanla ateş etme Granny. Dur. Allah. Vazgeçtim. Vaz. Oy, biri silahla ateş ediyor. Biri taş atıyor. Bu ne abi? Biz nereye geldik? Evet. Yeni son değil. Ama bu sefer üç karakter de benim yanım başında. dört karakter hatta. Aa, Teddy elinde. Slender'ın. Slender'ın annesi. Yanımızda dede. Dede var. Evet, animasyon değişmiş. Dedenin gözlüklerini yesinler ya. <laughs> Evet. Dede gözlükleriyle bize vuracak. Vurdu ve kapanın üstüne mi? Aa, kapan yok. Direkt çakıldık. Tamam. Game over'ı gördük. Şimdi hızlıca tekrar başlatacağım. Yani Granny'yi sapan vermeleri çok güzel olmuş ya. Ne haber? Yani Granny sapanla taş atıyor. Dede silahla ateş ediyor. Slender'ın annesi de artık bozuka falan R P G falan ateş edecek herhalde. Savaşa mı geldik yoksa oyun mu oynuyoruz? Neyse, kitabı bulduk. Nice. Hemen gidelim. Granny de kendini havaya uçurdu. Allah! Dede ödümü kopardın ya. Dedenin sesi çıkmıyor ki. Dede çok sessiz ilerliyor evde. Neyse, hızlı uyanma var Allah'tan. Hızlı uyan. Kitabı al. Kaç. Bir şeyler yıktık ya. Ne yıktık anlamadım. Gel lan Granny. Gel lan, gel gel. Gel, lazerle havaya uçsun. Ben de kitabı koyayım. Tersten. Şaka mı? Tersten geldi ya. Gele gele tersten geldi. Şaka mısın ya? Gün üç. Arkadaş ya bir salın da aşağı tarafı göstermek istiyorum. Gençler. Bak rica ediyorum, beni salın. Ben buraya lazeri açtım. Hiçbir anlam kalmadı ki. Oy, ne oluyor lan? Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Garip bir animasyon çıktı ama. Oha, Granny, Grandpa. Hepsi öldü. Grandpa nerede öldü? Grandpa, Grandpa, Grandpa neredesin? Nerede bayıldı bunlar? Çekil, çekil, çekil. Nerede bayıldınız? Bahçede mi bayıldınız? Hayır. Kaçırdık ya. Nerede bayıldı acaba? Yukarı katta bayıldılar büyük ihtimalle. Yetişemedik ya. Silahını alacaktım dedin. Şurada patladılar, değil mi?
Yetişemedik. Püh. Tamam, sıkıntı yok. Ee, birazdan bu çıkacak ve canlanacak mı onu merak ediyorum. Anahtarı bıraktı şu an. Hayır, kapı kilitli ya. Anahtarı da bıraktı, ne yapacağız? Oraya ben gitmek istiyorum. Ha, böyle mi yapacağım? <laughs> Ne oldu lan? Ay, uuu, bu ne? Okey. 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 Ne kadar garip bir memleketteyiz, anlamadım. Yerden Slenderman'ın annesi çıkıyor. Bir şeyler oluyor. Ne oluyor lan? Ben anlayamadım. Ne oluyor oğlum burada? Ha, geliyor geliyor. Anne, anne geliyor. Anne. Çok mu hızlısın? Yavaşsın. Oğlum yakalama ve müziğin güzelmiş he. Ben neyse aşağı atlıyorum. Bay bay. Şimdi arkadaşlar geldik mekana. Kapıyı açtık. Yeni gizli geçit, zaten bunu göstermiştim size. İlk versiyonda vardı. Şimdi burada değişiklik var mı merak ediyorum. Bakın burada neler var. Slenderman'ın annesinin yakalama müziği güzel olmuş bu arada. Tebrik ederim. Güzel bir müzik olmuş. Ee, bu anne ses duyabiliyor mu? Onu merak ediyorum. Bu arkadaş gitti. Burada bir şeylik yok ya. Burası aynı değil mi? Bence burada bir yenilik yok. Ha, revolver parçası falan çıkıyor. Okey. Kapı burada yerinde duruyor. Evet, tamam, burada bir şey yok ya. Burada göstermelik bir şey yok. Geliyor örümcek. Ben yine buralara bakayım da. Yok ya burada bir şey. Bir silah bulsaydık güzel olurdu ya. Son iki bölümde arkadaşlar Revolver'ın yaparız. Ateş edecek. Atlayamadım. Atlayamadım. Dur bir de dur. Slender'ın annesine ölebilir miyim? Ben dur son ölümü Slender'ın annesi tarafından olmasını istiyorum. Dede sen değil ya. Dede artık tuvalette doğuyor. Böyle bir şey var mı ya? Bu arada arkadaşlar güncelleme hakkındaki yorumlarınızı lütfen yorumlara yazın. Aha geldi. Geldi geldi. Gel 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 gel. Tokat mı atıyorsun? Ne yapıyorsun? He, normal klasik öldürmesi. Güzel. Bak hoşuma gitti bu öldürme. Ne oldu lan?
Ne oluyor lan? Bu ne lan? Ha, Stone Granny bu galiba. Her beni öldürdükten sonra donuyor. Abi çok iyi lan. Abi mükemmel. Bayıldım yeni güncellemeyi. Ve dediğim gibi hemen hızlıca Buckshot Roulette'i de size göstermek istiyorum. Dede ile V S atacağız. O videonun da daha hızlı gelmesini istiyorsanız sizden şöyle bir beş bin beğeni bekliyorum. beş bin beğeni geldiği anda yeni bölümü çekeceğim arkadaşlar. O yüzden videoya şöyle güzel bir beğeni istiyorum. Bu güncellemenin şerefine bence yaparız bunu. Ya adam sapanla sapan mı atıyor? Yok, direkt taş atıyor lan. Aa, sapan da yok. Granny taş atıyor. Eliyle taş atıyor. Böyle bir şey var. <laughs> Şaka gibi. Birlikte mi yiyeceksiniz? Aa, bu sefer beni ısıran Granny değil. Kim ısırıyor lan beni? Hep beraber ısırmıyorsunuzdur. Ha, normal, tamam. Normal Granny yiyor bizi. Afiyet olsun. Evet, dediğim gibi arkadaşlar bu güncellemeye bayıldım. Mükemmel bir güncelleme ya. Çok fazla yenilik var. Bir hepsini nasıl bir videoda göstereceğim şaşırdım yani. Granny taş atıyor artık arkadaşlar. Evde robot geziyor. Slender'ın annesi yerden çıkıp bir şeyler hokus pokus bir şeyler yapıyor. Gelip size vuruyor, donuyor. Onun dışında başka ne yenilik var? Yeni bir revolver silahı getirilmiş. Yeni silahlar var arkadaşlar. Onları sonraki bölümde de deneriz. Ve mini game arkadaşlar. Dede ile V S atacağız. Bu video çok önemli. Çok eğlenceli olacağını düşünüyorum. O videonun da daha hızlı gelmesini istiyorsanız dediğim gibi beş bin beğeni bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Onun dışında kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Oyunun mod yapımcısının YouTube kanalını alt tarafa bırakacağım arkadaşlar. Oradan modla alakalı bilgilere ulaşabilirsiniz. Sonraki bölümümüzde mini game'i oynayacağız. Sonrasında silahları deneyeceğiz ve hepsini fullleyip oyunu bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. İşimiz çok. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Yine bu tarz Dede güldü. Dede gülüyor diye Granny ona taş mı attı? Bana böyle geldi. Yine farklılıklar, yine gariplikler görüyoruz bu oyunda. Evet. <laughs> Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda <laughs> görüşmek üzere. Bye bye.